Bir aydan beri sıkıntılı bir durum yaşanıyor dolarla ilgili. Daha çok beyaz dediğimiz dolarda sıkıntı var. Başını da 50 dolar çekiyor. E, tabii böyle bir sıkıntı çıkınca gerçek 50 dolarlar da e, alım-satımda sıkıntı yaşanmaya başlandı. Ancak bu süreç bir iki hafta içerisinde geçer diyebilirim çünkü bu sahte dolarların miktarı henüz belli değil. Ben 40 senedir sektördeyim. Ben dahil sahtesiyle gerçek olanı ayrı etmekten zorlandığım için bankalar için de sıkıntı devam edecektir. Bu sahte dolarların toplanması lazım. Bu da iki haftayı bulur. Tabii şimdi makinelerde geçiyor. Makinelerde para sayma makineleri yurt dışına geliyor. Bu makinelerin de bir iki hafta içerisinde güncellenmesi lazım güncellendikten sonra da sıkıntı ortada kalır diyebilirim.